Merhaba sevgili gençler. 10. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Canlar, kimyasal hesaplamalar konusunda konu kavrama testi 3'e geldik. Birinci sorumuzdayız. Basit formülü CH2 olan bileşiğin 1 molü 84 gram ise bileşiğin molekül formülü neydi? Arkadaşlarım bağıntımız neydi? Basit formül çarpı N eşittir molekül formülü. Değil mi? Basit formülün tam sayı katı molekül formülünü verecekti. Arkadaşlar şimdi verilenleri yazalım. Basit formülümüz neymiş? CH2 çarpı N. Molekül formülü için ne demişiz? Bakın burası çok önemli. 1 molü kaç grammış? 84 gram. İşte biz buradan yürüyeceğiz. O zaman ne diyeceğiz? 1 mol basit formülüm yani CH2'm kaç gram? Onu bulup parantezin içerisine yazacağız. CH2'nin hemen MA'sını hesaplayayım arkadaşlar. 1 karbon, 2 hidrojen, 12, 2 daha ne yaptı? 14. O zaman 14 gram çarpı N eşittir 84 gram. Bakın birimler zaten birbirini götürdü. 14'ü de 84'ü de 14'e böldüğümüz zaman n'in değeri kaç çıktı? 6. O zaman biz CH2 bileşiğini 6 ile genişlettiğimiz zaman C6H12 bileşiğini verir ki doğru cevabım Adana olur. Arkadaşlarım ikinci sorumdayım. İkinci soruda ne demişiz? CXHY organik bileşiği oksijen gazı ile yanma tepkimesi verilmiş, karbondioksit ve su oluşmuş. Yukarıda verilen denkleştirilmiş tepkimede X, Y ve Z ile gösterilen hangileridir şeklinde. Arkadaşlar tepkimemi yazıyorum tekrardan. CXHY gazı oksijenle yandığında ZO2 gazıyla yandı. 3CO2 artı 4H2O oluştu. Arkadaşlar kimyasal tepkimeleri denkleştirirken hangi mantığı kullanıyorduk? Atom cinsi ve sayısı korunur. O zaman giren ve ürünlerdeki atom türü ve sayısına bakacağız. Atom türlerimiz kimler arkadaşlarım? Karbon, hidrojen ve oksijen. Girenler kısmında karbondan kaç girdi? X tane. Ürünler kısmında kaç çıktı? 3 tane. O zaman X'in değeri 3. Girenler kısmında kaç tane hidrojenin var? Y tane. Ürünler kısmında 2 çarpı 4'ten 8 Y'nin değerini de bulduk. Oksijene gelelim. Girenler kısmında 2Z tane oksijenimiz var. Ürünler kısmında karbondioksit de var. Oksijen 2, katsayısı 3 ile çarpıldığı zaman 6 karbondioksitten geldi. Suda ise 1'dir. Katsayısı 4 ile çarpıldığında 4 de oradan geldi. O zaman 2Z'nin değeri 10. Buradan Z'mizin değeri de ne yapacaktır? 5 yapacaktır. O zaman 3, 8, 5 değerlerini veren Bursa doğru cevap olacaktır. Arkadaşlarım 3. sorumuzdayız. 6 gram magnezyum katısının tamamı oksijen gazı ile tepkime veriyor. Tepkime sonucunda kaç gram bileşik oluşur? Arkadaşlar tepkimeyi beraber değerlendirelim. 6 gram magnezyum. Ben magnezyumun öncelikle molünü, kütlesi 6, mol kütlesi 24, oranladığım zaman 1 bölü 4 mol magnezyumumuz harcanıyor. Hemen tepkimemi yazıyorum. Magnezyum 1 bölü 2 oksijen gazı tepkime girip magnezyum oksit bileşiğini oluşturuyor. Molce oranları yazdığım zaman magnezyumun önündeki sayı 1. 1 molü harcanınca 0,5 mol oksijen gazı harcanıyor ve 1 mol de oluştu magnezyum oksit. Bize kimleri vermiş? Magnezyumu vermiş. Magnezyum oksidi istiyor. Ama magnezyumu soruda kütlesini 1 mol değil 1 bölü 4 mol vermiş. 1 bölü 4 mol magnezyum. 1 mol magnezyumdan 1 mol magnezyum oksit oluşuyor. 1 bölü 4 moldan kaç magnezyum oksit oluşur? Oran orantımızı yaparsak 1 bölü 4 mol magnezyum oksit bileşiği eder ki bunu kütleye çevirirken mol çarpı mol kütlesini kullanırız. Molümüz 1 bölü 4 mol. Magnezyum oksidin kütlesini hesaplarsak 24 artı 16'dan ne yaptık? 40. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar magnezyum oksit bileşiğimiz kaç gram var? 10 gram. Doğru cevabım neresi oldu? Ceyhan olur arkadaşlar. Arkadaşlar geldik dördüncü sorumuza. Sülfürik asidin 49 gramı yeterince potasyum hidroksit arasında gerçekleşen tepkime ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Burada iki şeye dikkat edeceğiz. Birincisi 49 gram sülfürik asidin molünü bulacağız. H2SO4 kütlesi kaç verilmiş arkadaşlarım? 49. Sülfürik asidin M hesaplarsak arkadaşlarım 2 hidrojen, 2 oradan geldi. 1 kükürt, 32 de oradan geldi. 34, 4 de oksijenden gelir. 64 toplarsak 98 gram bölü mol. 98'e böldüğüm zaman kaç mol edecek? 0,5. Birinci aşamamız tamam. İkinci aşama arkadaşlarım sülfürik asidimizle Bazımızın tepkimesini oluşturmak. Asit baz tepkimelerini denkleştirirken hidrojen ve hidroksit sayılarına bakarız. Eşit değilse eşitleriz. Burada eşitlik 2 hidrojen 1 hidroksit. Bazın katsayısını 2 ile çarptım. Artık 2 hidrojen ve 2 hidroksitin neye dönüştü arkadaşlarım? 2 tane suya dönüştü. Geriye dikkat ediniz. Ne? Bazın yapısında 2 tane potasyum yani K2, asitten de SO4 anyonumuz kaldı. O zaman biz tepkimemizi bu şekilde elde ettik. Oranları yazacak olursak asidimizden 1 mol harcanırken 2 mol baz tepkimeye girmiş, 1 mol tuz, 2 mol su oluşmuş. Ama soruda asidimizin kaç mol olduğu verildi. Kaç mol olduğunu bulduk? 0,5 mol bulduk. Bu yüzden biz oranı 0,5 ile çarpıp aşağıya indirdiğimizde soru için verecek buluruz ki 1 mol baz tepkime girecek, 0,5 mol tuz oluşacak arkadaşlarım ve 1 mol de su oluşacaktır. O zaman ifadelere bakalım. 1 mol 2 mol 4 oluşur ki bakalım arkadaşlar, birinci ifade 1 mol değil 0,5 molmuş. Birinci ifade yanlış. Arkadaşlar ikinci ifadeye geliyorum. 1 mol su oluştu. Biz suyun kütlesini mol çarpı mol kütlesinden hesaplayalım. Molü 1, 2 hidrojen 2, 16 da oksijenden topladık. 18, buradan suyun kütlesi olacaktır. 18 gram olacaktır. İkinci ifade doğru. Arkadaşlar geldik üçüncü ifademize. Potasyum hidroksit verilmiş. Kaç mol? 1 mol. 1 mol potasyum hidroksit harcamış. Biz bunun kütlesi bulacağız. Molü çarpı kütlesi. Kütlesini hesaplayalım. 1 potasyum, 1 oksijen, 1 hidrojen. Potasyuma kaç verilmiş atom ağırlığı? 39. Oksijen 16, hidrojen de kaç verildi? 1 verildi. Topladığım zaman ne yapar? 56 gram mol yapar. 1 çarpı 56'dan potasyum hidroksitin kütlesi de ne çıkar? 56 gram çıkar. Yani üçüncü ifadem de doğru olur ki doğrumuz 2 ve 3 ile Denizli oldu. Sevgili arkadaşlarım geldik 5. sorumuza. 5. sorumuzda ne demiş arkadaşlar? Kalsiyum katısı asit su içerisine atıldığında kalsiyum hidroksit ve hidrojen gazı şeklinde tepkime verilmiş. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili verilenlerden hangileri doğru şekilde ifadeler var? Arkadaşlarım biz tepkime yeniden yazalım. 1 mol kalsiyumumuz 2 mol suyla tepkime verdiğinde 1 mol kalsiyum hidroksit artı 1 mol de hidrojen gazı oluşuyor.
O zaman oranları yazacak olursak kalsiyumun önünde herhangi bir sayı 1 mol 2 mol suyla tepkime verir. 1 mol kalsiyum hidroksit ve 1 mol de hidrojen gazı oluşur. Gelelim birinci ifademize. Birinci ifademizde arkadaşlar kalsiyumun 2 mol olduğu söylenmiş. 2 mol olabilmesi için bizim verilenleri kaçla çarpmamız lazım? 2 ile. 2 ile çarptığım zaman 2'yi elde ettik. Burada kimi? Hidrojeni. Hemen hidrojene dönüyorum. 2 ile çarptığım zaman 2 mol hidrojen oldu. 4 hidrojeni hemen mole dönüştürelim. Hidrojen 1 ise H2'nin mol kütlesi ne yapar? 2. 4'ü 2'ye böldüğüm zaman ne olacaktır? 2 mol hidrojen gazı oluşacak. 2 mol oluşmuş. Bu yüzden bir ifade doğru. Gel ikinci ifadeye sevgili canlar. Sevgili canlar, ikinci ifadede de ne demişiz? Oluşan çözeltinin elektrik iletkenliği, oluşan çözeltimiz nedir? Kalsiyum hidroksit. Kalsiyum hidroksit hangi iyonlara ayrışacak? Kalsiyum ve hidroksit iyonlarına ayrışacak. Arkadaşlar iyonların elektrik iletkenliği neydi? Kimyasal. Bu yüzden ikinci ifadem de doğru oldu. Gelelim üçüncü ifademize. 3 mol kalsiyum hidroksit oluştuğunda hemen üçüncü ifadeyi de şuraya yazayım. Kalsiyum hidroksitin kaç mol olması isteniyor? 3 mol. O zaman kaç genişleteceğiz? 3. 3 genişlettiğimiz zaman biz suyun da katsayısını 3 ile çarptığımız zaman ne olacak? 6 mol H2 olacak. Peki nesi isteniyor? Kütle mol çarpı mol kütlesinden yapacağız. Arkadaşlar suyun molü 6 mol. MA'sı 2 hidrojen, 1 oksijen, hidrojenden 2 oksijenden 16 geldi. Topladık 18. Çarptığımız zaman arkadaşlarım su kütlesi ne yapacaktır? 108 yapacaktır. Üçüncü ifade doğru olur. Bu yüzden sorularım 2 3 ile Edirne olur. Arkadaşlarım geldik 6. sorumuza. Alüminyum elementinin nitrik asit çözeltisi ile tepkimesi verilmiş. Tepkime 9 hidrojen gazı elde etmek için kaç gram Al harcanır? Arkadaşlar öncelikle elde edilecek hidrojenin bulalım. Kütlesi 9, hidrojen 1 ise H2'dir. 2'ye böldüğüm zaman ne olacaktır arkadaşlar? 4.5 mol H2 gazı olur. Arkadaşlar şimdi tepkimede katsayıları alıyorum. Al ve H2'yi alırsam Al'nin önündeki katsayı kaç? 1. 1 mol Al harcarken H2'nin önceki K 3 2 yani 1.5 mol H2 gazı oluşur. Bunu biz tepkimeden faydalanıp bulduk. Ama tepkimeden faydalanıp bunu bulduk. Soruda ise H2'nin kaç mol oluşması isteniyor? 4.5 mol H2 gazı olursa kaç mol harcanır? Oran yapacak olursak 3 mol Al harcanmalı. Ama bizden Al'nin kütlesi isteniyor. Hemen kütlesini hesaplayalım. Mol çarpı kütlesi. Molümüz 3. Atom ağırlığı da mol kütlesi 27 verilmiş. Buradan Al'nin kütlesini çekersek 81 gram çıkar ki doğru cevabım Ceyhan olur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler, hoşça kalın.